Bayağı bir kalabalık. Ben başka fuarlara da gittim ama o fuarlar bunun yirmide biri kadar bile değildi. Şu anda buna çok memnunuz biz. Çok güzel bir kalabalık var. Ki hava soğuk, hava sıcak olsaydı daha bir güzellik olurdu ama yine de çok iyi. Ben normalde kendim kanser araştırmacısıyım, doktor öğrencisiyim. Aynı zamanda matematik öğretmeniyim. Bilinçli bir şekilde temiz ürünleri kendime oluşturduğum kendi temiz ürünleri insanlara dolaştırmak için kendi markamı oluşturmaya çalışıyorum. Muğla'nın ürünlerini bütün Türkiye'ye gönderiyoruz.
Her şey yolunda, her şey çok güzel gidiyor. Pınarlıbelen köyünden geldik biz. İsmim Halis Pınar. Zeytinlerimizi, yağlarımızı, yumurtamızı, çökeleğimizi, soğanımızı, her şeyimizi getirdik. Ama en güzeli sevgimizi getirdik burası. Buraya.
Evet değerli izleyenler, standları gezmeye devam ediyoruz. dördüncü Acı Ot Festivali'nde kolay gelsin.
Sağ olasın Sayın abim, hoş geldin.
Nasıl gidiyor festival?
Vallahi hanım konuşsun ya. Hanım sen konuş, ben de.
Çok soğuk. Ama güzel.
Soğuk ama memnunsunuz.
Güzel, evet.
Bayağı kalabalık. Standa ilgi nasıl? Yani standınıza.
Fena değil, iyi. Teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenler, kameraman arkadaşımızdan bir rica edelim yukarıya doğru bir çekebilirse eğer, kalabalığı görüyorsunuz. Az önce hanımefendi söylemiş olduğu gibi de gerçekten soğuk bir hava var. Güneşe rağmen gerçekten soğuk, hele hele rüzgar estiğinde baya baya üşüyor insan. Ama ona rağmen güzel bir ortam, güzel bir kalabalık, herkes memnun. Gerçekten festival havasında bir festival söz konusu. Evet vatandaşlar devam ediyor. Aralarından geçelim. Korona çorbası demiş amcamız, bakalım bir. Bir saat sonra korona çorbasının yapılış tarifini gerçekleştireceğiz demişler.
Lütfen şu yazı çok önemli ya. Onu yayarsanız memnun olurum ya. O yazı çok önemli.
Şimdi burada korona çorbası yazıyor. Nasıl oluyor?
Efendim okuyun içeriğini. İçeriğini okuyun, burada yazdım. Şimdi önünüzde görmüş olduğunuz, önünüzde görmüş olduğunuz sebzelerin hepsi. Bunların hepsi atıl. Yani biz hep meyvelerin kabuğunu, sebze kabuğunu atarız ya. Bu hep mesela bu karalahananın dışındaki kabuklardan yapıyoruz. Sarımsak, soğan, havuç, kabak, dalan. Yani dalan diyoruz biz burada. Isırgan, siz ısırgan otu dersiniz. Isırgan otu, enginar yaprağı, maydanoz, kereviz, mantar, lahana, kara lahana ve kı- beyaz lahana, havuç, kabak, daha sayamadım, sarımsak, cibes, e, adaçayı ve zeytin yaprağı. Yalnız çok az koymak gerekiyor, acı yapar yoksa. Bütün hepsine göre burada da şu an bu yaptığımız, buranın yani şimdiki şeyin size tarif ediyorlar ya, acot dediğimiz olay bu. Yani bunun adı Tilkişen acotu şimdi burada yapıyoruz. Ee, sabahtan beri bayağı yaptık, bitirdik. Şimdi de bunu biraz sonra e, dostlara ikram edeceğim dedim. Bunu satmıyorum, ikram etmek için hazırlıyorum sizlere. Ee, Allah izin verirse. Ama canım kardeşim, sizden tek ricam e, lütfen o Tarımını unutan ülkeler aç kalmak zorundadır. Tarımı unuttuğumuz için biz yarın eğer Rusya bize buğday vermezse ekmek şerefsizim yirmi lira olacaktır. Bak bunu görün, yirmi lira ekmek bulamayacaksınız. Çünkü Bodrum'da yüz altmış yedi tane değirmen var. yüz altmış yedi değirmen eskiden sıra beklenirdi. Burada her, her yer ekilir biçilirdi. Şimdi hiçbir şey ekip biçmiyoruz. Hep hazır, hep hazıra gittik.
Kala kala bir mandalinası kaldı galiba.
Mandalina da kalmadı, mandalina da bitti. Ha ben burada mandalina için bir şey söylemek istiyorum. Erman Aras, Ahmet Aras, bunların babaları. Ee, geçenlerde bir röportajını okudum, gazete rahmetli oldu şimdi. Gittim, elini öptüm. Bana ne dedi biliyor musun bu adam, ne yazmış biliyor musunuz arkadaşlar? Çok duygulandım, ağlamak istiyorum bu adamın adını duyunca. Ahmet neyse, Erman neyse mandalina de o dedi. Yani evlatlarım gibi dediği için al, rahmetli anıyorum Ahmet Aras'ın ve Erman Aras'ın babasını da burada. Çünkü Erman Aras da onun hatırına bütün mandalinamızı, bütün şeye, hatta ücretsiz, hatta şey paket olarak gönderiyor. Çok teşekkür ederim.
Son olarak şöyle bir şey sorayım. Ee, korona çorbası dediniz ya, bu korona çorbası koronaya karşı koruyor mu? Hasta olduğunuzda iyileştiriyor mu?
Koronaya karşı da koruyor, sadece o değil efendim. Şimdi bunlar duymuşsunuzdur. Tavukla birleşen sebze, tavukla birleşen sebze, size bir de tavuğu da göstermem lazım. Yani bir de öyle şey değil yalnız. Ha. Şimdi artık şeyleri kötülüyorduk. Ee, hani tavukları kötülüyorduk ama artık bundan sonra marketlerden normal tavukları e, alabilirsiniz. Çünkü neden? Gerçekten sıkı bir denetim var. Denetimle tavuklar artık on beş yirmi günde olmuyor. Artık altmış günden aşağı tavuk olmuyor. Ama biz köy tavuğu kullanıyoruz bunda. Köy tavuğunda yapıyoruz. Yapmamızın sebebi de yani yaptığımız bir şey arkasında duralım. İçerisinde dünya baharat, her türlü baharat, kekiğinden varana kadar koyuyoruz. Zaten yazdık orada. Ya ve bunu suyuna yaptığımız için daha önce korona yokken ben bunu gribal enfeksiyonlara karşı yapıyordum. Ben gastronom aynı zamanda. Onun için, onun için size, sizden tavsiyem lütfen bu çorbayı şimdi size de ikram edeceğim de bunları da ikram edeceğim tabii. Artık
Devam edeceğiz ama. Bir son sözlerinizi alalım. Biz devam edelim.
şimdi ne diyeyim son söz olarak? Son söz olarak ben şu diyorum. Tarımını unutan ülkeler aç kalmak zorundadır. Eylül Ali. Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, devam ediyoruz. Burada yine bir teyzemiz var. Merhaba, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Nasıl gidiyor dördüncü Acı Ot Festivali?
Her şey yolunda, güzel.
Bayağı kalabalık. İlgi nasıl standınıza?
Ya şöyle, e, benim oğlan zabıta bölge amiri olduğu için, yani onun için yani sağ olsun katıldım ve güzel gidiyor. Her şey yolunda.
Hepsi kendi üretiminiz zaten.
Üretimi amcamın oğlu, kızım yaptı, gelinim yaptı. Kendi yetiştiğimle. Yani elden bir şey almadık. Her şeyimiz organik.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
İyi günler.
Evet değerli izleyenler, devam edelim.
Karşıda enginar var. Kameraman arkadaşımızdan rica edelim. Mustafa Kemal Atatürk'ün de hasta yatağında son istediği ama Hatay'dan geldiğinde artık yiyemediği enginar. Aslında çok faydalı ama kolay kolay da yemek mümkün oluyor mu? Değerli izleyenler, damak tadı denen şey var. Yiyebilmek lazım. Kolay gelsin. Ben şöyle geçeyim. Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz. Acıot Festivali'ndesiniz.
Evet, Acıot Festivali'ndeyiz.
Enginar satıyorsunuz.
Evet, enginar satıyoruz.
Her şey var galiba. Turşusu, murşusu, şeyi.
Enginar kalbi var, enginar sirkesi var. Kabak var, ceviz var. Hepsi buranın yerli. Buranın Aydın.
Peki ilgi alaka nasıl?
İlgi alaka güzel. Biz zaten pandemiden önce de açıyorduk. Güzeldi. Gene aynı güzel maşallah. Bodrum'umuz zaten güzel. Biliyorsunuz.
Festival e, alanını gezme imkanı buldunuz mu?
Yok, daha bulamadık çünkü çalışıyoruz.
Kolay gelsin.
Çalışıyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet, değerli izleyenler, kameraman arkadaşım Mehmet Aydın'la birlikte devam edelim. Standlara insanlar akın akın gelmeye devam ediyorlar. Şurada bir doğal zeytinyağı, sıvı sabunu falan var. Merhaba, kolay gelsin. Ee, nasıl gidiyor dördüncü Acıot Festivali?
Ya, güzel gidiyor, yani beklediğim gibi oldu diyeyim. Biraz hava soğuk ama yine de insanlar var, geliyorlar. Sat
Standa ilgi ne durumda? Kalabalık.
Eee, ya, iyi satış yaptım şimdiye kadar. Bakalım devam ediyor. Evet, evet, memnun kaldım.
Bu doğal zeytinyağı diyor ama şöyle bir şey var genellikle konuşulan. Siz daha iyi biliyorsunuzdur. Kostik maddesi kullanılma durumu söz konusu diyorlar. Kül suyu diyorlar. Mesela sizdeki doğal zeytinyağı sabunu nasıl yapılıyor biliyor musunuz?
Eee, ben normal kostik kullanıyorum, yani sodyum hidroksit. Eee, şimdi şöyle, bir de kül suyu, evet ama o da aslında kostik. Eee, doğada ya da kimyasal olduğu için aslında aynı şeyler. Ama şöyle, eee, benim kullandığım kostikte belli bir sabunlaşma oranı var. Ben bu orana göre tam mükemmel bir sabun çıkarabiliyorum. Ama kül suyunda ayarı kaçırırsam cilde zarar bile verebilir. Hani o yüzden ben kül suyu hiç denemedim. Ha, çok profesyonellere bırakalım onu. Yapıyorlardır ama ben kullanmıyorum.
Peki festival alanında gezme imkanı buldunuz mu?
Eee, şey, biraz az önce ailem geldi, şimdi birazdan bakacağım çünkü buradan ayrılamadım hiç. Satış oluyor o yüzden.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, iyi günler.
Değişik sabunlar da var galiba bu arada.
Çeşitli yağlar da içeriyor bunlar. Yani zeytinyağı sabunu haricinde. İşte daha çok yüz için, kozmetik sabunu olarak satıyorum bunları. Yani keçi sütü olsun, pirinç kepeği, işte kükürt, biberiye, bu tarz sabunlarım da var. Sağ olun, iyi günler.
Evet, değerli izleyenler.
Bu arada rüzgar esiyor mesela şu anda, bilmiyorum duyuyor musunuz, mikrofona sesi geliyor mu ama bu rüzgar gerçekten üşütüyor. Arkadaşlarımız var, oynuyorlardı, onlara da soralım. Merhaba, nasıl gidiyor dördüncü Acı Ot Festivali?
Çok güzel, çok eğlenceli.
Çok güzel gidiyor, çok eğlenceli.
<chuckles> Çok eğleniyoruz. Sürekli olsun. <chuckles>
Oynadınız mı peki sabah?
Oynadık.
Evet, oynadık. Çok
Yöresel kıyafetler bu arada bindallı.
Bunlar bindallılar.
Temel devren deniliyor burada. <chuckles>
Bodrum'un yöresel kıyafetleri.
Ee, neydi? Keklik kondu kesmeye türküsüyle birlikte. Onu herkes bilmiyor ama siz biliyorsunuz galiba oynamayı.
Biz çünkü bur- buralıyız artık.
Aynen, burada doğduk büyüdük. O yüzden artık buralı olduğumuz için doğuştan biliyoruz diyelim artık.
Festival alanında gezebildiniz mi? Nasıl buldunuz?
Gezdik, çok güzel. Her şey gerçekten çok doğal ürünler var. Çok beğendik.
<chuckles> Mükemmel. <laughs> Ne diyebilirim?
Teşekkür.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Evet değerli izleyenler. Devam ediyoruz. Yöresel kıyafetleriyle, Bodrum bindallısıyla iki arkadaşımız vardı. Onlarla röportajımızı yaptık. Şurada otantik eşyalar satan bir yer var. Bir de oraya uğrayalım. Evet, aynalar. Süpürgeli aynalar hatta. Nazar boncuklu. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Dördüncü Acı Ot Festivali'ndesiniz. Neler söylemek istersiniz?
Valla böyle bir etkinlik düzenledikleri için e, her şeyden önce çok teşekkür ederiz. Yani belediye görevlilerine, belediyeye. Burada olmaktan mutluyuz. Bu şekilde.
Kalabalık oldukça. Standınıza ilgi nasıl?
Yani biz çok memnunuz, oldukça memnunuz. Yani herkes umarım aynı memnuniyeti sağlamaktadır. Herkes memnundur yani. Biz oldukça memnunuz.
Gezebilme imkanı buldunuz mu?
Tabii. Yukarısı inanılmaz kalabalık. Biz gene biraz daha sakin bizim bulunduğumuz bölge. Yukarısı çok daha kalabalık. Herkesin burada olması gerekiyor. İnanılmaz eğlenceli.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Herkesi bekleriz.
Sağ olun. Kolay gelsin.